Serdar Arseven, Sivas yeniden, kolumdan tanıdılar, mahkum oldum. Sivas davası mahkumlarından biri feryat ediyor. Zamanın 19. Şube Müdüründen üçü benim olaylara katılanlar arasında olduğumu söyleyince Sivas davasında sanık oldum. Beni yüzümden değil de kolumdan tanımışlar. Uzanan kol benim kolum imiş. Ses de benim sesim. 25 bin ses arasından benim sesimi, 50 bin kol arasından benim kolumu tespit etmişler. Hayır diyor, garip. Ben orada bile değildim. Sivas İstanbul arasında otobüs şoförlüğü yapardım. Olaylar sırasında otobüsle seyir halindeydim. Bunu nice vesika, nice şahitle ispatladım ama o gürültüde beni kim dinleye? Hal bu. O öyle bir dönemdi. Yargılama adeta İstiklal Mahkemesi usulleriyle gerçekleşti. O usullerle nice hayat karartıldı, nice ocak söndürüldü. Yetmez mi? Dünkü yazımda Sivas davasında yeniden yargılama taleplerini gündeme getirmiştim. Müthiş ilgi oldu. Memleketin, hatta dünyanın dört bir yanından telefonlar. Haklısın Serdar kardeşim. Haklıyım da alacağım yok. Bir furyadır gidiyor, herkes yeniden yargılanacak. Herkes, bizimkiler hariç. Bir okuyucum meseleye böyle bakıyor. Diyor ki, öz yurdunda garipsin, öz yurdunda hala. Bu günlerde yeniden yargılanma kararlarını zafer naralarıyla, zaman zaman da İslam'a hakaretlerle kutlayanları izliyoruz. Hakaretlere lanet, hapisten çıkar çıkmaz İslam'a saldıran alçaklara lanet. Bununla birlikte yeniden yargılanmaya evet ama herkes için evet. Sivas mağdurları da yeniden yargılansın. Baktım bu talebi dile getirenlerden muhterem Şevki Yılmaz'a derin sol medyadan tepki var. Şöyle demişler, Ergenekon ve Balyoz gibi davalarda yeniden yargılama tartışması sürerken Refah Partisi eski milletvekili Şevki Yılmaz tartışılacak önerilerde bulundu. Şevki Yılmaz, Sivas katliamı, Hizbullah Uğur Mumcu davası gibi davalarda da yeniden yargılama yolu açılması gerektiğini söyledi. Şevki Yılmaz'ın Twitter'da yazdıklarını yazım hatalarını düzeltmeden yayınlıyoruz. Hepimizin telin ettiği Sivas olaylarında hiçbir suçları olmayan Sivas mağduru mazlum, mahkum kardeşlerimize de yeniden yargı yolu açılmalıdır. Uğur Mumcu'yu öldürmedikleri halde komploya kurban gidenlere de yeniden yargı yolu açılmalıdır. Yargısız infaz edilen Salih Mirzabeyoğlu, İbdace ve Metin Kaplan ve Hizbullah sanığı kardeşlerimize de yeniden yargı yolu açılmalıdır. Evet, yeniden yargılama. Hepsi için ayrımsız Sivas mahkumlarından bazıları Anayasa Mahkemesi'ne yeniden yargılama için başvurmuştu. Lakin Anayasa Mahkemesi'nin suları kesik. Onun için Sivas mağdurlarına yeniden yargılama konusuna çalışamamış olmalılar. Ey bu ülkenin belirlenmiş gündeminin peşinden koşan aydınları!
Bir kulak verin lütfen, buraya da kulak verin. Bu kardeşlerimiz nasıl sanık durumuna düşmüşlerdir? Sivas olaylarının failleri oldukları nasıl tespit edilmiştir? Mahkumlardan biri diyor ki beni kolumdan teşhis etmişler. Şöyle devam ediyor garip. Benim dosyam incelediğinizde görürsünüz ki suçum yok. Görevini beceremeyen 19 şube müdüründen 3 tanesinin yalan ve yanlış teşhisiyle ceza aldım. Yargıtay 3 defa dosyamı delil yetersizliğinden bozmasına rağmen mahkeme aynı cezada direnince Yargıtay dosyamı onadı. Teşhisler de aynen dosyada yazılı. Sadece bir şube müdürü verdiği ifadesinde benim yüzümü görmediğini ama sesimden ve kolumdan tanıdığını söyledi. Oysa ben orada bile değildim. Mahkum olanlar içinde olayların meydana geldiği sırada İstanbul-Sivas arası otobüs seferini yapmakta olan şoför bile var. Onlarca şahit otelde yangının meydana geldiği saatlerde şehir dışında olduğuna dair nice kanıt. Boş. Sanıkların bir kısmını zamanın kamu görevlileri tespit ediyor. Bir kısmı Ali Baba taraflarına kurulan ihbar tahtasına ismi yazılanlardan oluşuyor. Yargılama esnasında bunları teker teker ortaya koymaya çalışan sanık vekilleri baş bağları yakan derin sol terör örgütlerinin hedefi haline geliyor. Müthiş bir derin sol medya baskısı. O günlerin yargısı. Şimdi diyoruz ki, madem bir yeniden yargılama furyası başladı, hadi bakalım Sivas sanıkları yeniden yargılansın. Yeniden yargılamaya evet ama herkes için evet. Serdar Arseven, Yeni Akit.